Çocuklar, parayı göz kulak olun. Can almaya değil, para aklamaya geldik. Ne arıyorsun üzerimizde yeğenim?
Kusura bakmayın, emir böyle.
Buyurun otur.
Sen misin hurdacı?
Evet benim. Sen kimsin?
Celal Maraşlı derler.
Duymuştum adını.
Nerede yaptınız dedikodumu?
Bizim alem küçüktür Maraşlı. İki adam vurup içeri girip çabucak çıkanı çabuk duyarlar.
Biz şimdi sana herkes gibi hurdacı mı diyeceğiz? Yoksa var mı bir ismin?
Hurdacı iyidir.
Eyvallah. Hurdacı kardeş, bizim aklamamız gereken bir para var. Bu işi de en iyi sen yaparmışsın.
Öyledir. Ama komisyonum da bellidir. Bundan sonra itiraz istemem.
Faturası neyse öderiz. Sıkıntı yok.
Paralar nerede? Tamam. Bir ay sonra gelin alırım paraları tertemiz.
Bir ay mı? Çok değil mi? Ya bu işi biraz çabuk halledemez miyiz?
Bunları çamaşır makinesinde yıkamıyoruz. Bunların hepsi bir iş. Bu paralar parçalanacak, temizlenecek, tekrardan geri gelecek, hesaplara aktarılacak falan filan derken bunların hepsi uzun iş Fuat kardeş.
Tamam. E ne yapalım? Öyle olsun.
O zaman bize müsaade. Alın çocuklar çantaları.
Dokunma kardeş çantaya. Çantalar bize kalıyor. Götür geriye.
Sen bizle dalga mı geçiyorsun?
Yo.
Madem sizde kalacak niye geldiniz?
Al bunu da götür. Biz hurdacıyla tanışmaya geldik birader. Gölgesiyle değil.
O ne demek ya?
Bak kardeş. Benim babamın bir lafı vardı. Bir paranın sahte olup olmadığını anlamak için onu koklayacaksın. Dokunacaksın. Sen benim namını bildiğim adamsan şayet o paralara dokunmadan göndermezsin buradan. Değil mi?
Ben işimi iyi yaparım Maraşlı. Paranın sahte olup olmadığını da bir görüşte anlarım.
Anlamazsın, anlamazsın. Parayı seven adam ona dokunmadan yollamaz. Sen belli ki parayı sevmiyorsun. Sorun değil. Ama patronu daha çok seviyor. Neyse uzattık onu. Haydi. Paralar bize kalıyor.
Biz buraya oyun oynamaya gelmedik Maraşlı. Bakın ben buradan bir giderim. Bir daha da benim yüzümü göremezsiniz.
Şimdi hurdacı kardeş, biraz düşündüm de Maraşlı haklı.
Peki, siz bilirsiniz o zaman. Bu parayı da bu şehirde benden başka kimse aklamaz.
Şöyle yapalım o halde. Sana hurdacıya git de ki eğer kendini göstermek isterse ona payının iki katını vereceğim. Oldu mu? Bakalım sen mi haklısın ben mi? Haydi.
Mehmet'im, nasıl anladın bu adamın hurdacı olmadığını?
Hurdacı olsaydı şimdi ölmüştük abi. Görmedim mi? Adamın önünden on lira aldık. Dönüp bakmadı bile.
Doğru diyorsun. Boşuna söylememişler. Kimse bilmez, tanımaz etmez diye. Vay be. Adam kendini değil, gölgesini dolaştırıyor ortalıkta. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Bence yem yuttular. İlgilerini çekecektir.
Emin misin?
Ondan da sonra emin olacağız. Haydi gidelim.